Merhaba sevgili ikizler. on Haziran'da on dokuz derece İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşiyor ve tutulma sizlerle alakalı. Ee, bu dönem içerisinde sevgili ikizler hayat hedeflerinizde, ilişkilerinizde, kariyer planlarınızda e, değişimler, yenilikler ya da yapmak istediğiniz gelecek projeleri olabilir. Tutulmanın e, aslında gerçekten ikizlerin hızlı hareket eden, çabuk çözümler bulan, adımları çabuk atan bir burç olmasına rağmen ikizlerin yönetici gezegeni Merkür'ün bu dönem içerisinde hem tutulmayla kavuşuyor ve retro harekette olması hepimiz için biraz başlangıçların güç olabileceğini, ertelenerek gerçekleşebileceğini veya bizi kısıtlayan bir takım dışsal etkenler olabileceğini gösteriyor, işaret ediyor. Dolayısıyla bu dönem içerisinde hakikaten gelecek planlarınızı, belki geçmişten gelen özellikle problemleri öncelikle hallederek ele almanız, ondan sonra geleceğe doğru yirmi dört Haziran'dan sonra Merkür düzeldikten sonra adım at- atmanız ya da atabilecek olmanız görülmektedir. Dış görünümünüzü ele almak ve sağlığınızı etkileyen durumları net görmek için fırsatınız olacak. Kendinize daha fazla bakım ve özen göstermek için e, istekli olabilirsiniz. İlişkilerde tabii ki bu dönem içerisinde sizler için önemli bir odak noktası olacak. Yeni bir ilişki başlatmak için oldukça uygun bir zaman değil ama ilişkinizde, var olan ilişkinizde iletişim güçlendirmek, yanlış anlaşmaları önlemek ve kendinizi daha iyi ifade etmek için bir şeyler yapabilirsiniz. Eskiden gelen bir takım problemler bu dönemde yine su yüzüne çıkıyor olabilir. E, Burcunuzun yönetici gezegeni Merkür'ün sisleri, yanlış anlaşılmaları, muallak ve belirsiz durumları sembolize eden Neptün ile kare açı içerisinde olması bu dönemde sevgili ikizler hakikaten kendinizi ifade ederken mümkün olduğu kadar dikkatli ve açıklayıcı olmanız gerekliliğine işaret ediyor. Düşüncelerinizi paylaşırken e, hakikaten esnek olmalı, e, alternatiflere e, imkan tanıyan bir bakış açısıyla ilerlemelisiniz. İlişkilerde yarım kalmış, tamamlanmamış konuşmalar ele alınabilir ve seçeneklerinizi iyi değerlendirmek için rasyonel davranmak isteyebilirsiniz. Diğer taraftan Merkür'ün e, bu alanda, sizin burcunuzda e, geri gidiyor olması bir şekilde belki e, geçmişten gelen bir takım tamamlanmamış işleri tamamlamak için bu dönemde daha fazla çalıştığınızı ve fırsat yakaladığınızı gösterebilir. Geçmişten gelen ilişkiler olabilir, arkadaşlıklar, sosyal çevre veya E, sosyal alanda yapacağınız projeleri ele alacağınız, e, onları güçlendireceğiniz ve sağlamlaştıracağınız bir dönem olabilir. Bilgisayarlar, cep telefonları ve araçlarla ilgili sorunların belki ortaya çıkabileceğini veya bunları tamiratı, tadilatının e, gerekeceğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla iş alanınızda yer alan Neptün-Merkür karesi bu dönem içerisinde aslında iş hedeflerinde biraz aklınızın karışabileceğini, tam anlamıyla seçeneklerinizin ne olduğunu iyi görememe, görememe durumu olabileceğini anlatacak ya da ifade edecek şeylerin gerçekten sizler için bir daha üzerinden geçilmek durumunda olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla her şekilde dikkatli ilerlemek gereken bir zaman. yirmi dört Haziran'dan sonra daha akışta olacağınız ve hızla ilerleyeceğiniz günler yakın. Hepinize sevgiler.